Huzurunda cihan bela Dursun, huzurunda cihan selam alırsın.
Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler! Ey kahraman Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun. Nöbette bizler varız. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet. Cumhuriyet şereftir, namustur cumhuriyet. Ateş içinde doğduk, uyku bize yaramaz. Ölüm bile arasa bizi evde bulamaz. Tarlada, fabrikada, kışlada, okuldayız. Fakat hep bir emelde, bir yönde, bir yoldayız. İnandığımız yolda çiğneriz dağ düzü, hak edenin bağrına saplarız süngümüzü. Harikalar yaratır bir damlacık Türk kanı, dünyalar alkışlıyor bir avuç kahraman. O bir avuç kahraman biliyor tarihini, onu muzaffer eden şanı, kanı ve dini. Seve seve bırakıp köydeki ocağını, göz kırpmadan veriyor kolunu bacağını. O böyle haşroldukça hürriyetle, imanla, Türk yurdu yükselecek her gün şerefle, şanla. İmanlı göğüslere karşı dağlar duramaz. Coşarsak serimize dünyalar bent vuramaz. Türküz, düşman üstüne işte böyle akarız. seksen milyon ateşiz, seksen dünya yakarız. Ey ölümsüz Atatürk, şerefisin milletin. Bekçisiz tek kalsak inan Cumhuriyetin.
Çehreni nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül. Bir şiddet celal, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Yanında ya, hep böyle
Tüm dünya dursun. Çıktık açık alınla, on yılda her savaşta. On yılda on beş milyon genç yarattık her yaşta. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Türk'üz, Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi, Türk'e durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varını alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Emniyetimiz, jandarmamız ve diğer resmi araçlarımız resmi geçitteler. Müziği verelim arkadaşlar.
Dalgalan göklerde şanlı bayrağım, rüzgarlar kesilip durmasın sakın. Şehit kanlarından benim toprağım, bir yabancı gölge vurmasın sakın. Dalgalan göklerde hürriyet için, hudut boylarında bu millet için, titresin düşmanlar bir ibret için, yepyeni hayaller kurmasın sakın. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar, yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek dağlarda açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Evet, atlı birliklerimiz resmi geçitteler.